Bazalt sütunları gördüğümüzde bizi etkileyen, sanki insan yapımıymış gibi görünen tamamen doğal oluşumlu yapılar. Peki bu bazalt sütunları aslında nasıl oluşuyor? Bazalt sütunları akışkan bir lavın zaman içerisinde soğuması sonucunda oluşuyor. Bu bazalt arkadaşlar günümüzde de Türkiye'deki pek çok yanardağın çevresinde anakaya olarak bulunuyor. Ve pek çok alanda da bazalt sütunları haline gelmişler. Bazalt yüzeye çıktığında yaklaşık bin derece civarında ve yavaş yavaş soğuyor. Soğudukça da bir gerilim oluşmaya başlıyor, büzüşmeye başlıyor. Bu büzüşme her yönden gerçekleştiği için tıpkı arı kovanlarındaki gibi her yöne doğru yaklaşık basınçlar uygulayan bir hekzagonal yapı oluşuyor. Ve buradaki yüzeylere baktığımızda her yöne doğru gerilimin izlerini görebiliyoruz. Yandan baktığımızda ise sütun dememizin gerekçesi olan uzun ince yapıları görüyoruz. üç boyutlu modelini gördüğünüz alan ise Şanlıurfa ile Adıyaman arasında bulunuyor. Buradaki büyük blok yaklaşık bir nokta dokuz metre uzunluğa sahip. Şurada bal peteği gibi yapılara bakarsak bunlar da yaklaşık bir metre civarında bir çapa sahip. Yani oldukça büyük yapılar arkadaşlar bunlar. Hemen yandaki arabanın da bazalt sütunlarına göre olan boyutundan çıkarım yapabilirsiniz. Burada tarama yapmakta olan beni ve arkadaşım Ceyhun'u görüyorsunuz. Modele biz de dahil olduk bu sefer. Evet, siz de bazalt sütunu başka nerelerde görülüyor Türkiye'de? Bunları yorumlarda belirtin lütfen.